Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber modern futbolda beklerin özellikleri ve görevlerinden bahsedeceğiz. Geçmiş dönemlerde beklerin asli görevi savunma yapmakken günümüz futbolunda artık bu durum savunma ve hücum yapacak beklere evrilmiş durumdadır. Birçok sistemde beklerin görevleri yarı savunma, yarı hücum olacak şekilde kendilerini hazır tutmaları gerekmektedir. Bu durumda beklerin özellikleri ve fiziksel olarak beklerden neler bekleniyor bunlardan bahsedelim. Tekrar ufak hatırlatmayı yapalım. Her özellik bir oyuncuda olacak diye bir şart yok. Ancak artı ve eksi yönlerinizi bilerek ve buna dayanarak çalışırsanız işte bunlar sizi iyi yerlere götürür. Videoya geçmeden önce sağ alt bölgeden hala kanala abone değilseniz abone olabilir ve video sonunda beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bir bekin ilk görevi rakip kanat oyuncusudur. Rakip kanat oyuncusunu engellemeli ve topu rakibinden hızla kazanmalıdır. Kazanmak gerekirken de önemli olan husus bunu faulsüz başarabilmektir. Çünkü günümüz futbolunda duran toplar çok önemli bir silah haline gelmiştir ve gol yememek için bir risk taşımaktadır. Bekin bir diğer özelliği baskıdır. Toplu oyuncuya özellikle kendi alan oyun bölgesinde ilk müdahale yapacak kişi bektir. Baskısı topu olmalıdır ve rakibini birebir de iyi savunabilmelidir. Çünkü bilindiği üzere kanat oyuncuları hızlı, teknik oyunculardır. Onları durdurmak güç olsa da bek oyuncuları birebir oyunlarda ayakta kalabilmeli, topa baskı yapmalıdır. Bek oyuncusu takımın savunmasındaki kademe anlayışını kaçırmamalıdır. Offside'ı bozup bozmadığına dikkat etmeli, rakibini kaçırmamalı, diğer oyuncuların kademesinde bulunmalıdır. Biraz önce bahsettiğimiz gibi bek oyuncusu kontrollü olmalı. Rakibini kaçırmamaya dikkat etmeli, birebir pozisyonlarda ayakta kalıp topu almaya yönelik olmalı. Yakın oynadığında rakibiyle oyuncuyu kontrol edebilmeli, rakip yakın değilse alanını kontrol etmeyi bilmeli ve alanını boşaltmamalı. Bek oyuncusu agresif olmalı. Rakip oyuncuya nefes aldırmamalı, rahat oyun oynatmamaya çalışmalıdır. Böylece rakip oyuncu kolay kolay üstüne gelmemeli ve bek oyuncusundan korkmalıdır. Bek oyuncusunun diğer bir özelliği hücum anlamında olacaktır. Bekler gereken pozisyonlarda bindirme yapmalıdır. Bindirme yapan bekler pozisyon tamamlanana kadar hücumda aktif rol oynamalı ve bitiminde yerine geri dönmelidir. Burada şuna dikkat edilmeli. Hocanızın planı değişiklik göstermeli. Ancak futbolda dörtlü savunma eğer bir bek hücuma çıkıyorsa, örneğin sağ bek hücuma çıktı ve ataklı diyelim. Sol bek stoperlere yaklaşmalıdır. Böylece kontrataklarda atağı kesebilir, pozisyonu yavaşlatabilir, takım arkadaşlarınızın desteğini bekleyebilirsiniz. Bunun devamında bekler atağa katıldığında pozisyonunu iyi almalı, atağı en etkin şekilde ve hızlı olarak bitirmeli. Bekler bu ataklarda genel olarak çizgiye inip veya pozisyon bulduğunda orta kesebilmelidir. Ortalığı etkili olursa forveti gole o kadar yaklaştıracaktır ve bu çok önemlidir. Beklerin iyi ortası kesmesi onlara artı bir katacaktır. Oyun anlamında bekler iyi pas atabilmeli, topu iyi kontrol etmeli, çevre kontrolünü iyi yapmalı ve doğru kişiyle topu buluşturmalıdır. Bu bağlamda olabildiğince basit oynamalıdır.
Bekler her pozisyon atağa katılacak diye bir kaide yok. Daha maçın başında enerjisini bitirmiş olur ve ne rakibi karşılarken ayakta kalır ne de doğru pozisyonda ayakta kalabilir. Bu yüzden özellikle kendi bölgesi tarafından giden ataklarda veya oyunun yönünü değiştirebilecek oyuncular varsa doğru zamanda atakta olmalı ve takımına katkı sağlamalıdır. En çok gelen sorulardan biri beklerin fiziksel özelliği. Genel olarak bek oyuncuları diğer takım arkadaşlarına göre daha kısa olabilir. Ki günümüz futbolunda 1.80 üstü bir elin parmağını geçecek bek oyuncusu yok. Tabii ki istisnalar olabilir. Türkiye şartlarında fiziksel oyuncular genel olarak kaleci, stoper ve forvet için yönlendirilir. Bek oyuncuları çok kısa olsa bile sorun teşkil etmeyecektir. Çünkü kısa oyuncular genellikle hızlı ve süratli oyunculardır. Böyle oyuncuları stoperlerin yerden oyunda tutması çok olası değildir. Beklerin öncelikli özellikleri dayanıklılık olarak gelişmiş olmasıdır. Çünkü bek oyuncusu savunma ve hücumda görev yapacağından olmazsa olmazı budur. İlk maçlar bazı yorgunluklar olabilir. Endişelenmeyin. Çünkü maç temposunu kazandığınızda kimse önünüzde duramaz. Bek oyuncuları az önce dediğim gibi genel olarak süratli, çabuk ve çeviktir. Ve böyle de olmalıdır. Birebir savunmaları iyi olmalı ve rakip kanat oyuncularını karşısında ayakta kalmalıdır. Hücuma katılan bekler hızlı geri dönüşler yapabilmeli veya çok önde kaldıysa kanat oyuncusuna kendi yerinde durmasını, pozisyon durumuna göre yer değişeceklerini belirtip maç içinde anlaşmalıdır. Beklerin modern futbolda özellikleri bunlardır arkadaşlar. Eğer sizlerin eklemek istedikleri veya soruları varsa yorumlarda belirtin. Abone olarak veya videoyu beğendiyseniz beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.